Herkese selam arkadaşlar. Bu haftaki yapay zeka gündemimize hoş geldiniz. Bu ikinci bölümümüz. Lütfen gerekli desteği sağlamayı unutmayın. Hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi anlatacağım haber aslında biraz eski bir haber ama gerçekten anlatmaya değer bir haber. Özellikle de bu kurgucular için çok önemli bir haber. Premiere Pro'ya entegre edilen yapay zeka modeli. Biz şirket olarak yapay zeka modelini zaten sürekli kullanıyoruz. Bu konu hakkında videolarımız da Fikir Paneli kanalında mevcut. Dilerseniz onları da izleyebilirsiniz. Premiere Pro'ya gelmiş olan yapay zekadan bahsedecek olursak da şunlardan bahsedebiliriz. Kurgucular beni çok iyi anlayacaktır. Mesela herhangi bir dosyayı, belgeyi, efekti bir yere koyuyorsunuz fakat uzunluğu yetmiyor. Birleştireceğiniz fotoğrafla, videoyla vesaireyle bir ufak da olsa bir mesafe kalabiliyor. İşte bu yapay zeka modelinde artık Premiere Pro'da tek tıkla 6 saniyeye kadar yanlış hatırlamıyorsam uzatıp kalan o boşluğu yapay zeka kendi dolduruyor. Videonun ya da fotoğrafın içindeki ambiyansı bozmayarak kendisi onu videoyu daha uzun bir format haline getirebiliyor. Onun dışında şundan da bahsetmekte fayda var bu yapay zeka modelinin dışında. Bazı kullanacağımız efektler artık direkt efekt menüsünde yer alıyor. Crop mesela en basiti. Ayrıyetten yapay zeka hakkında bahsedeceğimiz şey şunlara da iyileştirmeler geldi. Mesela freelance video yapanlar müzik konusunda şu sıkıntıyı yaşıyorduk eskiden hatırlarsanız. Mesela bir videomuz var elimizde 30 saniye. Bunu nasıl 30 saniyeye düşüreceğiz? İşte uygun yerlerinden keselim, biçelim vesaire diye uğraşıyorduk. Çok daha öncesinde onu direkt ayarlayıp 30 saniyeye program kendi düşürüyordu. Şimdi onun bu tarz durumlarına bu Premiere Pro'nun gelen AI güncellemesiyle beraber daha fazla yenilik geldi. Fakat şunu da unutmayalım, daha beta sürümünde gerçekten efektif ve işe yarar bir şekilde kullanılabiliyor ama tökezlediği çok da nokta oluyor. Bunları da zaten ilerleyen süreçte hep birlikte göreceğiz. Şimdi diğer bir konumuza geçelim. New York Times içerisinde OpenAI'ın da olduğu bir sürü yapay zeka şirketine dava açtı. Davayı da tahmin edebileceğiniz üzere davanın içeriği de şu: içeriklerinin kullanılması. Yani siz herhangi bir içerikten faydalanacağınız zaman, herhangi bir konu hakkında bilgi edinmek istediğiniz zaman OpenAI'dan, yani ChatGPT'den mesela, doğal olarak veriyi New York Times'tan da alabiliyor gerektiği zaman. Tabii ki burada araştıracağınız şeyin içeriği, önemi de çok önemli. Fakat New York Times bundan oldukça şikayetçi olmuş olacak ki içerisinde OpenAI'ın da olduğu bir sürü yapay zeka şirketine Davalar açtı. Kendi içeriklerinin, kendi araştırmaları sonuçlarında elde ettikleri içeriklerin kullanılması için doğal olarak bir telif hakkı talep ediyorlar. Bu yapay zeka modelleri de bu kurala pek uymadığı için şu an için bir davayla karşı karşıyalar. Benim kendi fikrimi soracak olursanız da bu tarz konular için, hani bu tarz mevzular birçok noktada, birçok yapay zeka sitesinde vesaire olabiliyor. Doğal olarak evet, yani New York Times'ta çalışan muhabirler olsun vesaire, elbette kendi emekleriyle elde ettikleri bir sürü orada haber var. Fakat artık sosyal medya çağında yaşıyoruz. Bilgiye erişmemiz daha kolay. Bence bu konu hakkında global bir yasal düzenleme getirilmeli. Yani bilgiyi almak mesela belirli bir noktaya kadar belki özgür, serbest bırakılabilmeli ya da bilgiyi alıp olduğu gibi kopyala yapıştır yapmaktansa belki içeriği biraz daha belirli sınırlar içerisinde değiştirilerek izleyiciye, tüketiciye sunulabilir. Çünkü artık böyle bir çağda yaşıyoruz. Reklam çağı, sosyal medya çağı. Doğal olarak da bu tarz durumlar için bazı yenilikler getirilebilir. Bir başka konumuz. Arkadaşlar bir başka konuda Beyaz Saray'dan Pentagon'a yapay zeka kullanımı hakkında bazı direktifler geldi. Beyaz Saray'ın Pentagon'a verdiği direktifler arasında şunlar var arkadaşlar. Söyleyelim sırayla. Savunma ve istihbarat konularında yapay zekanın daha çok kullanılması ve yapay zekanın gelişimi için oluşabilecek Amerika'ya beyin göçlerinde bu insanlara kolaylıkların sağlanması, daha büyük bir teşvik var. Bundan dolayı Pentagon'dan da Beyaz Saray bazı şeyler talep etti. İlerleyen süreçlerde ne gibi değişiklikler olacak bunu hep birlikte göreceğiz. Ayrıyetten de zaten bir önceki videoda da bahsetmiştik. Trump ve Harris'ın da mücadelesinde bu yapay zeka vaatleri çok ön plana çıkmıştı bir dönem. Özellikle de bir önceki başkan, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın verdiği kararlara Trump çok sert bazı eleştiriler yapmıştı yapay zeka hakkında. Bunlara yönelik atılımların da yapıldığını şu an görmeye başladık gibi. Diğer bir konumuza geçelim. O da Elon Musk. Bildiğiniz üzere bu tarz konularda bu beyefendi olmazsa olmaz. Future of AI organizasyonuna Elon Musk uzaktan bağlandı. Ve burada da bazı AI hakkında olsun, teknolojinin gelişimi hakkında olsun ve nüfusun artışıyla alakalı, nüfusun artışı ya da azalışıyla alakalı bazı yorumlarda bulundu. Biz size onları derledik kısaca konu başlıkları şeklinde. Elon Musk'ın yapay zeka hakkında söylediği şeylere bakacak olursak onlar da şunlar. Yapay zeka mevcut durumundan 10 kat daha fazla gelişiyor her yıl. Elon Musk bundan bahsetti ve bu %80 insanlığın yararına, faydasına olacağını, %20'lik bir kısmının da insanlığın bu iş gücü mevzusunda, zaten bunu biz de videolarda belirttik, bir tehdit oluşturabileceğinden bahsetti. Ama güzel, güneşli günlerin geleceğinden de sıkça bahsetti Future of AI organizasyonunda. 2028 yılını gösterdi. 2028 yılında da yapay zekanın insanların hepsinden daha zeki olabileceğinden bahsetti Elon Musk yaptığı bu katıldığı organizasyonda. Şimdi arkadaşlar size bir başka bir yapay zeka Sitesi tanıtmak istiyorum. Bu videonun içeriğinde de Based Labs var. Gerçekten biz bunu şirket olarak kullandığımız başka bir yapay zeka modeli. Bunun özelliği ise şu. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Burada Apps kısmı var. Buraya tıkladığınız noktada bir sürü yapay zeka modelini arkadaşlar tek bir site içerisinde bulabiliyorsunuz. Based Labs. Gerçekten kendini de çok fazla geliştirdi. Biz de buradan zaten birkaçını deneriz. Burada Face Swap, Image Text, zaten bunların hepsi var. Paragraf değiştirmeye kadar bu yapay zekanın bir sürü şey koymuşlar. Canlı portre yapımı, efendime söyleyeyim, fotoğrafı netleştirme, geliştirme, bu tarz şeylerin hepsini bu sitenin içerisinde bulabiliyorsunuz. Biz de dilerseniz şimdi hem bir test edelim. Ne yapalım? AI Selfie Generator. Hangisini yapmak bizim için daha kolay olur? İlk bir bunu bir tespit edelim. Bu arada unutmadan da söyleyelim. Lütfen fikir panelini takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Donald Trump'ın bile AI Voice'ı var. Az önce bahsettik kendisinden. AI Text Generation. Ne yapsak ne yapsak? Canlı portre yapımı. Buna bir bakalım. Buraya galiba bir fotoğraf vesaire yüklememiz lazım. Image to text. <laughs> Text to image yok mu? Hemen bir generate diyelim üstte gördüğünüz gibi. Siz dilerseniz bunları da kendiniz test edebilirsiniz. Hemen mesela siz görmüyorsunuz. Yanlış şey almışım çünkü. Yanlış yerden kayıt olmuş. Generate'e tıkladığımızda ne diyor? Prompt diyor. Şimdi biz daha hızlı hareket etmek için bu generate kısmında gördüğünüz üzere prompt'u böyle teker teker yazmaktansa burada prompt library var. Buraya bir tıklayalım. Buradan bir prompt seçip bakalım bize neler sunacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Burada işte use prompt kısmı var. Görüyorsunuz zaten bir sürü. Evet, neyi seçsek? Şunu mesela seçelim. Şu çok bir tane fotoğraf, bir fotoğraf yapsın. Generate images diyelim. Bekleyelim. Evet, bekliyoruz. Aa diyor, oldu diyor. Aa. Oo, gayet iyi. Başarılı. Baloncun içine konmuş uzaylı kafası hakkında ne düşünüyorsunuz? Dili de fırlamış. Toprağın içinden çıkmışlar. Bence gayet başarılı. Siz de AI yardımı ile oluşturduğunuz görselleri bu videonun yorum kısmında belirtirseniz, ne yapmaya çalıştığınızı anlatırsanız biz de fikir almış oluruz. Ve bunu anlatmak için de Image to Text butonuna basabilirsiniz. Bir başka yapay zeka uygulamamız da bu hafta işleyeceğimiz FacePoke adındaki uygulama. Ben bu uygulamayı çok sevdim. Size de öneririm. Burada fotoğrafları gördüğünüz üzere kendi komutlarınızla hareket ettirebiliyorsunuz. Burada yüzün her bir bölgesine tıklayıp ona göre fotoğraftaki kişiye hareket veriyorsunuz. Bize bir try diyelim. Ama diyor ki bizim diyor servisimiz diyor herhalde geçici süreliğine diyor devre dışı diyor. Bundan dolayı kullanamayacağız. O yüzden çıkalım. Ama ben bu uygulamayı gerçekten çok sevdim. Yani kendim bunu test etmiştim. Hoşuma gitmişti. Size de öneririm. Hoşuma gitti. Burada da zaten görüyorsunuz Tesla'yı oynatmış. Mona Lisa'yı şoka sokmuş. Bu mavi küpeli kadını oynuyor. Arkadaşlar son anlatacağımız uygulamada Lume AI Mobile. Bu uygulamada herhangi bir objeyi telefonunuzun kamerasıyla bütün alanlarını görecek şekilde tarattıktan sonra bunu 3D bir şekilde istediğiniz gibi modelleyebiliyorsunuz. İsterseniz bir Photoshop dosyası halinde kullanabilirsiniz. İsterseniz bir video haline getirebilirsiniz vesaire vesaire. Arkadaşlar bu haftalık Yapay zeka gündemimizin de sonuna geldik. Sizlerden ricam fikir panelini takip etmeniz. Teşekkürler.